Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, takılıyoruz öyle.
Kanka nerelerdesin ya? Uzun zaman oldu.
Ha valla bir cezaevi mevzuları falan oldu öyle, cezaevine mezavine bir girdik. Öyle şu an bir izne bizne çıktık. En son bir daha gideceğiz, biraz cezamız var. Şimdi denetim alacağız Allah nasip ederse. Yani öyle bir cezaevi hırsızlık mevzuları falan bir şeyler oldu. Bugün de izne ayrıldık falan filan, öyle halledeceğiz işte. Yine dışarıdayız yani, hep dışarıda kalıyoruz yani bilindik.
Yine dışarıdasın ha.
Yani.
Ne kadar cezan kaldı?
Cezam pek kalma. Cezam bitti, 3-4 sene yattım orada. Ondan sonra şimdi bir denetim menetim öyle şeyler olacak, gideceğiz, tahliye olacağız.
Tahliye olacaksın.
Hmm.
Hangi cezaevindesin?
Ha, Marmara Kapalı Cezaevindeyiz. 4 nolda yattık. Ha, açık izne ayrıldık. Şu an ondan sonra açıkta bir daha izne teslim olmaya gideceğim. Ondan sonra bir denetim öyle bir şeyler alacağız.
Denetim.
He.
Yasadan faydalanıyor musun sen de?
Ha, faydalı bana vuruyor.
Oo, sevindim ya. Ne zamandır yoksun sen de.
Hı.
Gerçi ben de biliyorsun, ben de uzun zaman oldu buralarda değilim.
Hı.
Kanka yüzün değişmiş ya.
Aynen. Tamam, kaydı kapat abi.
<laughs> Kanka büyümüşsün ha.
Ha, tamam, kaydı kapat.
Şey diyeceğim sana. Hiç kimseyi gördün mü bizimkilerden?
Yok, kimseyi görmedi. Bu Beşiktaş Enverler Menverler oradaydı falan filan. Bu tufanlar mufanlar oradaydı. Onları gördük falan filan. Başka kimse yok yani hep bütün tayfa yani sokak alemi hep içeride yani yatıyor yani hepsi içeride, biri açıkta biri kapalıda yatıyor yani, hep cezaları var yani, hep yatıyorlar. Boz Nihat falan hepsi içeride yatıyor yani.
Vay be.
Zaza Nihat olsun, hepsi içeride yatıyor.
Zazaniyat'ta mı içeride?
Ha, Boz Nihat içeride yatıyor yani, o en son şeyde açıkta gördüm, o da bekliyormuş denetim mi artık izin mi öyle bir şey bekliyor yani.
Vay be. Battaniyeyle geziyorsun ha.
Ha bak ha, kapıyı da kapat kapat ha.
Soğuk tabii hava. Ve Kadir'e buradan bir şey söylüyor musun?
Vallahi bir şey söylemiyor. Kadir abi hayırlı uğurlu olsun. Evlenmişsin galiba bu aralar. Çocuk sahibi olmuşsun. Allah babalar anneni büyütsün gibime geliyor. Valla biraz şok geçirdim abi de. No, belirgin bir şok geçiremedim de. Valla yine de biraz sevindim yani. Çocuğum var gibime geliyor yani abi. Başka diyecek bir şeyim yok yani abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Ha, kapat abi.
Vay be.